Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili LGS 2023 öğrencilerimiz tercihlerine devam ediyorlar ama hala akıllarında soru işaretleri olduğunu yorumlardan rahatlıkla görebiliyorum. Hocam yüzdeliğim şu, ne kadarlık aralıkları yazmalıyım dediğinizi zaten yorumlarda her gün okuyorum. Bu yorumlardan yetişebildiklerime cevap veriyorum ama gerçekten o kadar fazla yorum geliyor ki bu süreçte gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte birazcık böyle LGS'nin istatistiki bilgilerini inceleyeceğiz, veriler inceleyeceğiz ve buradan yola çıkarak aslında okul puanlarının bir miktar yükselebileceğini sizlere üzülerek anlatmak istiyorum arkadaşlar. Burada bazı verilere dayanarak birazdan anlatacağım şeyleri bazı verilerle destekleyeceğim ve sizlerle birlikte en doğru tercihi yönlendirmesini bu şekilde yapacağız. Ama öncesinde bu tarz LGS tercih sonraki yıl süreçte de 9. sınıf videolarımızdan haberdar olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimler açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden incelememize geçelim. Arkadaşlar bu şeyi daha önce bazı yerlerden de duymuş olabilirsiniz. Okul puanları bu sene öğrenci alırken bir miktar yükselebilir. Ama bu miktar ne kadar olacak işte? Bunu sizlere birazcık istatistiki bilgilerle göstermek istiyorum. Tabii ki bu süreçte sizler için araştırmalarımız devam ediyor. Bununla ilgili şunu da duymuşsunuzdur. 2023 sınavı genel olarak giren kişi sayısı ve derece yapan yüksek puan alan öğrenci sayısı bakımından 2019 LGS'ye benziyor. Ve aslında bizim baz almamız gereken yıllardan bir tanesinin de 2019 LGS sonuçları olduğuna buradan kanaat getirebiliriz. Peki hocam bunu neyle destekleyeceksiniz? Burada iki tane veri var elimde ve bir hocamızın araştırması var. Birazdan onu da göstereceğim sizlere. 2019 yılının istatistiki bilgilerini incelediğimde, ki sizler de girip Google'a yazdığınızda görebilirsiniz. 2019 LGS istatistikleri yazdığınızda bakanlığın yayınladığı rapor karşınıza çıkacaktır. 2019'da sınava toplamda 1.029.555 kişi girmiş. Peki 2023'te, yani sizin girdiğiniz sınavda kaç kişi girdi? 1.030.195. Arada sadece 1000 kişilik bir fark var. Yani giren kişi sayılarına bakarsak 2019'da 2020 LGS birbirine kişi sayısı olarak hemen hemen aynı diyebiliriz. Hocam sadece kişi sayısına göre mi 2023 2019'a benziyor? Sadece bundan yola çıkarak mı puanlar artabilir diyorsunuz? Hayır arkadaşlar. Burada ikinci verimiz o sınavda birinci olan kişi sayısı.
2019 sınavı o yıla kadar ki ve 2023'e kadar ki belki de en yüksek duyduğumuz birinci sayısını çıkaran sınavdı. Toplamda 565 öğrenci 2019 LGS'de 500 tam puan yaparak Türkiye birincisi olmuşlardı. Peki bu sene kaç öğrenci birinci oldu? 562. Yani 500 tam puan yapanlarda LGS arasında ikinci sıraya 2023 LGS oturdu. Bakın neredeyse aynı. Arada sadece 3 kişilik bir fark var. Şimdi bu veriler göz önüne alındığında 2023 LGS 2019 LGS sonuçlarına benziyor. Burada üçüncü dikkat edeceğimiz nokta ise yüzdelik dilimler. Arkadaşlar yüzdelik dilimlere baktığımda 2019 LGS sonuçlarını bulmaya çalıştım. Benzer yakın sonuçları bulmaya çalıştığımda şunu gördüm. 425 puan alan bir öğrenci 2019'da 8,5'lara girmiş ki 2018'de 425 puan alan öğrenci yaklaşık %5'lerde 6'lardayken bak o kadar geriye düşmüş. Bu sene bir tık daha sınavın kolay olduğu düşünülürse ve yığılmaların daha yukarıda olduğu düşünülürse ben kendi yeğenimin sonucu 425 olduğu için onu araştırdım. 425 puan alan yeğenim %10 içerisinde. Bakın orada 2018 demek ki bizim için önemli hale geliyor. 2018 ve 2019'un yorumlanması önemli hale geliyor. Şimdi geliyorum nereye değineceğim. Burada bir veriyle daha söylediklerimi desteklemeye çalışacağım. Twitter'da Salim Ünsal hocamız var. Rehberlik grup amiri, rehberlik araştırmaları yapıyor. LGS ile ilgili de çok fazla araştırması var. Hocamı takip ederken bugün bu grafiği gördüm. Sizler de grafiği bakın benim buramdan görebileceksiniz. Hatta biraz daha şöyle çekileyim. Ben de yorumlayacağım grafiği sizlere. Hocamız Twitter'daki adresinde bu grafiği paylaştı ve grafiğin başlığı şu. Dikkat edelim. 2023 LGS puan ve dilimleri 2019 LGS ile büyük benzerlik gösterdiği için okulların 2019 dilimleri 2018'dekine göre ne kadar değişti? Şimdi biz burada 2019'da 2018'e göre nasıl değişti buna bakacağız. Şimdi burada bakın sütunları ben sizlere yorumlayayım. En alt bölümden görebilirsiniz. Koyu maviyle olan 2018'leri gösteriyor. 2018 dilim ortalamasını gösteriyor. Açık maviyle olanlar 2019 dilim ortalamasını gösteriyor. Kırmızı renk olanlar da ortalama dilim kaybını gösteriyor. Şimdi orada bir bilgi de verilmiş. Kırmızı sütundaki değerler o dilim aralığında yer alan okullarda ortalama kaç dilimlik bir yükselme yaşadığını bize gösteriyor. Şimdi grafiğin en sol bölümüne, en aşağı küçük olan görünen bölümüne baktığınızda 2018'de 0 ve 1 dilimi arasında 0,54'lük bir durum söz konusuyken 2019'a geldiğimizde 0,43. Dikkat ederseniz o dilim aralığında, yani 0 ile 1 aralığında 0,11'lik bir yükselme söz konusu.
Bakın 0.11'lik bir yükselme söz konusu. Peki hemen sağına geçiyorum. 1 ve 2 dilimleri arasına baktığımızda ise 2018'de 1.54'lerde bulunanlar 2019'da girselerdi 1.35'lerde yani yerleşebileceklerdi. Burada da okul puanlarının yüzdelik olarak 0.19'luk bir artış yaşadığını görebiliyoruz. Yine bir sağa geçtiğimde %2 ve 3 dilimi arasında 2018'de 2.5'lar, 2019'da 2.25'ler. Dikkat ederseniz 0.25'lik bir artış söz konusu olmuş yerleşenlere baktığımızda. Yine %3 ve %4'lere baktığımızda 2018'de 3,48 ile yerleşenler 2019'da 3,12 ile yükselmişler, yerleşmişler. Yani 0.37'lik bir artış var. 4 ve 5 dilimine geliyorum. 4.49'da yerleşenler 2018'de, 2019'da 4.05'te yerleşmişler. 0.44'lük bir artış var. Bakın artış yukarı doğru tırmandığında daha da artıyor. Mesela en yüksek aralık nerede? 12 ile 14 dilimi arasına bakarsanız %12.93 ile yerleşenler 2019'da 11.81 ile, yani %1 fark olmuş. Şimdi buradan yola çıkarak biz bu veriyi de kullanarak şunu söyleyebiliriz ki demek ki 2023 girdiğimiz LGS sınavı 2019'a benzediğine göre hem yüzdelik dilim bakımından benzer yüzdelikler gelmiş aynı puanlara, hem birinci olan kişi sayısı bakımından hem giren kişi sayısı bakımından neredeyse aynı, hatta tıpatıp aynı diyebiliriz. Buradan yola çıkarak ben tutup da şunu söyleyemem. Bakın sakın benden bunu beklemeyin. Hocam %1 mi artar okul puanları? %0.50 mi artar? Bunu net olarak söyleyebilir misiniz? Bunu net olarak söyleyemem ama okul puanları yığılmadan dolayı bir miktar artabilir. Bu 0, yani yukarı grupta biraz daha düşük olabilir, aşağı grupta biraz daha fazla olabilir ama bunun tam net bir şekilde şeyini yapamıyoruz. Hani öngörüsünü yapamıyoruz. Çünkü yani kim nereye yazdı bilemediğimiz için burada zorlanabiliyoruz. Benim sizlere tavsiyem şudur arkadaşlar. Yüzdelik dilimlerinizin evet üstündeki okulları tabii ki yazın. Örnek vermem gerekirse %2'lik dilime giren bir öğrenci %1'lerden de öğrenci okul yazmak istiyorsa tabii ki de yazsın. Ama %2'lere sıkışıp kalmasın, hapsolmasın. Okul puanlarının yükselebileceğini de düşünerek %3'lerden, %4'lerden de okul yazıp kendisini garanti altına almalı. Bu grafiği yorumladığımda yani bakın %1'lerde bir yükseliş de var. 0,11'lerde de bir yükseliş var. Ortalama düşünürsek okul puanlarının 0.3, 0.4, 0.5 seviyelerinde artacağını baz alarak kendinize garanti okullar yazmalısınız.
Tutup da %2'lik bir öğrenci ya ben sadece 1,5'tan başladım, 1,60, 1,80, 1,90, 2, 2,10, 2,20'yi yazdım, tamam benim tercihim bitti dememeli. 2'de olan bir öğrencimiz %3'lerden de 3,5'lardan 4'lerden de okul yazıp kendisini garanti altına almalı. Yoksa eğer üst düzey bir artış olursa öğrencimiz açıkta kalabilir. İşte bu yüzden sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Göstermek istediğim şey buydu sevgili arkadaşlar. Biz bugün sizlerle beraber 2023 LGS'yi 2019 LGS'ye benzettiğimiz için istatistiki bilgilerle, verilerle bunu destekleyerek neden daha garanti okullar yazmanız gerektiğini, neden okul puanlarının bir miktar yükselebileceğini anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini gidermişimdir. Eğer aklınıza takılan hala bir nokta varsa yorum bölümüne soru olarak yazabilirsiniz. Okumaya çalışacağım ve bundan sonra da sizleri tercih sürecinin sonuna kadar bilgilendirmeye devam edeceğim. Hiç merak etmeyin. En doğru rehberliği, en doğru bilgilendirmeyi yine bu kanaldan öğrenebileceksiniz diyerek videomuza son verelim. Eğer bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.